Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir menekşe ayırma videosu göstereceğim. Daha önce de pek çok menekşe nasıl çoğaltılır, yavruları nasıl ayrılır videosu çektim. Şimdi çoğalttığım menekşelerim vardı. Onların yavrularını ayıracağım. Bir video eşliğinde ayırmak istedim. Hem de sizlere göstermek istedim. E, menekşelerin yavru ayrılmasında önemli bir püf nokta var. Aslında menekşe çoğaltılmasında mevsimin çok bir önemi yok. Her mevsimde aslında menekşe yaprağını dikip çoğaltabiliyorsunuz. Genelde de filizleniyor. Belki biraz daha yavaş olabiliyor kış mevsiminde ama bir şekilde filizleniyor. Ancak menekşenin yavru ayrılmasının ya da menekşe saksı değişiminin belli bir zamanı vardır. Her zaman menekşede yavru ayrılmaz ya da saksı değişimi yapılmaz. Ee, menekşelerin yavru ayrımı yazın çok sıcaklarda ve kışın soğuk havalarda yapılmaz. Ee, çünkü kış dönemi biraz daha uyku halinde gibidir menekşeler ve suladığımızda suladığımızda toprağın kökleri çürüyebilir yeterince su çekmeyeceği için. Hem de soğuk havalarda çok da başarılı olmuyor bu işlem. Yazın çok sıcak havalarda da yine sıcaktan bitki çürüme riskiyle karşı karşıya. O yüzden menekşe çoğaltımı yapacaksanız biraz daha havaların ne çok sıcak ne çok soğuk olduğu böyle geçiş dönemlerinde, yaz, sonbahardan kışa geçiş dönemlerinde şöyle Eylül, Ekim gibi falan yapabilirsiniz. Ekim, hatta Kasım ayının başları. Ben Ekim sonu gibi ayırıyorum şu anda. Havalar hala sıcak gidiyor ama yine de serinledi. Ya da ilkbahar dönemi, Nisan, Mayıs gibi bu işlemi yapabilirsiniz. Çok fazla Haziran ayına kalmadan. Mevsimin öneminden bahsettik. Yavru ayırmada bir de yavruların büyüklüğü önemli. Çünkü her yavru ayrılmaz. En azından yavruların yaprak büyüklüğü şöyle bir bozuk para boyutuna, bir T L boyutuna kadar falan gelsin, öyle ayırın. Belli bir zaman sonra ayırmadığınızda ise çok sıkışık olduğunda yavrular bu sefer büyümüyor. Büyümesini engellemiş oluyorsunuz. Bu ikinci püf noktaydı, yavruların büyüklüğü. Üçüncü püf nokta ise bu aslında sadece yavrular için geçerli değil, normal menekşeler için de geçerli. Menekşelerinizi aşırı büyük saksıya almayın. Çünkü bitkiyle orantılı bir saksı seçimi yapın. Mesela ben bu menekşelerin yavrularını ayıracağım. Ancak sekiz buçuk santimlik saksıya ayıracağım. Yani çok büyük saksıya ayırmayacağım. Çünkü yavrular küçük. Hemen kökleri gelişip, yapraklar gelişip o saksıyı dolduramayacağı için aşama aşama doldurmak çok önemlidir. Ee, Menekşe toprağından bahsetmek istiyorum. Toprak çok önemli çünkü menekşede. Ee, geçirgen, suya geçirgen çok aşırı e, sıkışık toprak olmaması gerekiyor. Eğer e, çok fazla su tutan sıkışık toprağa dikerseniz menekşenizi e, kısa sürede çürütebilirsiniz. Çünkü menekşeler gerçekten herkesin evinde var ancak bakımı kolay değil. Hassas bitkilerdir menekşeler. O yüzden ya piyasadaki kaktüs sukulent topraklarından alıp dikebilirsiniz. Ya da kendiniz e, kaliteli bir toprak olsun öncelikle ya da kendiniz aldığınız torf toprağı içine biraz perlit, e, biraz Hindistan cevizi kabuğu, kokopit olarak geçiyor. E, biraz çakıl taşı ya da günümüzde e, lekat, kil bilyeleri var. Bunlar çok popüler. Onlardan karıştırırsanız böyle daha geçirgen, hafif kumlu bir toprakta e, menekşeler su tutmayacağı için çok rahat büyür. Bir de menekşeleri mümkün olduğunca az sulamamız gerekiyor. Büyük menekşeler için de, yavru menekşeler için de mümkün olduğunca az. Yani toprağı tamamen kuruyacak, ondan sonra sulayacağız. Özellikle çoğaltım döneminde ise bir damla su bile yeterli oluyor yani. Menekşeyi öldüren en önemli şey zaten e, bitkinin fazla sulanması. E, menekşelerinize gübre verebilirsiniz ayda bir. E, sıvı bitki gübreleri var. Onlardan temin edebilirsiniz. Ya da ben e, ayda bir e, sıvı gübresi veriyorum. E, şey verebilirsiniz. Yumurta kabuğunu haşladığınızda haşladığınız yumurtanın kabuğunu e, karıştırabilirsiniz e, suyuna. O da gerçekten çok faydalı oluyor. Çünkü yumurta kabuğu kalsiyum ve mineral bakımından oldukça zengin. Zaten piyasadaki bitki gübrelerinde de bir çeşit e, vitamin, e, mineral ve elementler mevcut zaten bitki gelişimi için önemli olan. Sulama suyu da çok önemli menekşelerde. Sulama suyunu da e, ya içme suyunu bir kaba dolduruyorum. iki üç gün dinlendirip öyle suluyorum. E, içme suyu demişim, özür dilerim. Çeşme suyunu. Ya da içme suyuyla direkt sulama yapıyorum. Sulama suyunun ısısı da çok önemli. Aşırı soğuk suyla e, sularsanız bitkiyi şoka uğratabilirsiniz. O yüzden e, daha normal, daha oda sıcaklığına yakın bir suyla sularsanız e, bitkileriniz için çok daha iyi olur. E, menekşenin kısaca toprağından bahsetmiş olduk, sulamasından bahsetmiş olduk. Bir de menekşeler aydınlık ortamda bulunmayı sever. Ancak dış ortamda direkt güneş ışığından hiç hoşlanmaz. Direkt güneş ışığını gördüğü anda menekşeniz yanabilir. O yüzden e, aydınlık, evinizin aydınlık bir köşesi ancak dışarısı olmaması gerekiyor. Şu an toprağını diktim. Gördüğünüz gibi o toprağı oldukça geçirgen bir toprak, hemen dağılıyor yani. Şurada iki tane yavru var. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Bunu ikiye dikkatli bir şekilde yapıyorum onu. Bunu ikiye bölüyorum. Genelde kökler de ikiye ayrılıyor. Bir bakın bir tanesinde biraz daha az kök kaldı. Ancak sorun değil, bu bir süre sonra zaten kökleniyor. Önce bir tanesini alıyorum saksıma.
Şöyle gördüğünüz gibi yine aşırı büyük saksıya almıyorum. Şöyle sekiz buçukluk santimlik saksıya alıyorum. Ee, bir de e, menekşelerinizi dikerken şuna dikkat edin. E, çünkü bazen toprağa fazla bastırmadan diktiğimiz için e, bir süre sonra e, böyle aşağı doğru iniyor menekşe. Saksının bayağı altında kalıyor. Ona da dikkat ederseniz fazla saksının altında kalmasın. Biraz yukarılara çıksın. E, menekşe bakımında en önemli şey bitkiyi sulamak. Yani az su, mümkün olduğunca menekşenizi az sulayacaksınız bitkinizin zarar görmemesi için. Ee, her ne kadar herkesin evinde bulunsa da menekşe, e, bence bakımı oldukça zor olan bitkilerden. Yani biraz da nazlı bir bitkidir menekşe yani. Her e, evi, yani bütün o ortamı sağlasanız bile her evde mutlu olamıyor maalesef menekşe. Şöyle minik bir yaprak vardı, o kırıldı. Şöyle ortalı bir şekilde büyütüyorum, koyuyorum. Biraz daha büyüyünce menekşem ondan sonra daha büyük saksıya alacağım. Ancak yine bunun saksının da, alacağım saksının da boyutu bunun bir boy büyüğü olur. Bu sekiz buçukluk santimlik saksı. Onu da on santimlik saksıya alırım. Gördüğünüz gibi şöyle menekşemi saksısına aldım. Bu şekilde bu bir tanesi. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi diğer menekşemi alacağım saksıma. Toprağını ben zaten önceden kendim hazırlıyorum. Özel karışım bir toprak. Onu alıyorum. Ee, büyüyen menekşelerimin de saksı değişimlerini çok sık yapmıyorum. Hele zaten çiçekliyken asla menekşenizin saksı değişimini yapmayın. Ee, yani iki senede falan yapabilirsiniz menekşelerinizin eğer toprağından şüpheleniyorsanız, kökleri çok saksısından taşmışsa. İki senede bir bunu şuna alacaktım ben. Burada bir karışıklık oldu. Şimdi diğer menekşelerimin de yavru ayırma işlemlerini yapacağım. Yavrularımı ayırdıktan sonra videomun devamını size göstereceğim ve kapanışı yapacağım. Gördüğünüz gibi menekşelerimin yavru ayırma işlemlerini tamamlamış bulunmaktayım. Çok büyük saksılara dikmedim. Dediğim gibi e, Aynı boy küçük saksılara diktim. Ee, yalnız şöyle küçük iki tane, hani siz de düşünürseniz böyle minik yavrularım var, tutar mı tutmaz mı diye düşünüyorsanız mecburen ben yavruları ayırınca arada kalan minik yavrular var. Onları da ayırmak mecburiyetinde kaldım. Tutmama ihtimali var bunların. Ee, çürüyebilir. Ee, ama her ihtimale karşı diktim. Minik minik kökleri vardı bunların. Ama genelde şu özellikle şu ayırdığım büyük yavrular e, çok büyük ihtimalle tutar. Tutmama ihtimali daha düşüktür. Ee, bunları şimdi zaten e, toprağım birazcık nemli. Nemli olduğu için sulamayacağım. Özellikle bir, bir hafta kadar sulamayacağım. Bir hafta sonra e, toprağın tamamı ıslanacak şekilde sulayacağım. Tabii altındaki sabakta su kalmayacak. Bu çok önemli. E, havalar serinlemeye başladığı için kış döneminde iki hafta bire indireceğim sulamamı. E, çünkü menekşede daha önce de defalarca söyledim. Sulama çok önemli. Eğer çok sularsanız menekşenizi kısa sürede öldürebilirsiniz. E, ve aşırı büyük saksıya almamak gerekir. Kökler ve menekşenin yapraklarının büyüklüğüyle orantılı olması gerekiyor saksı. Ee, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de Çiçekler ve Bitkiler Dünyası Instagram hesabımız var. Oradan da e, soru ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Takip ederek bana destek olabilirsiniz. E, bu bitkiyle ilgili sorularınız varsa ya da e, farklı bitkilerin videosunu çekmemi istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.